Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah bizler de derneğimizin açmış olduğu YouTube kanalından sizlere seslenmek istedik. Kardeşler, çok sinsi, gözle görünmeyen, hakkında yeteri kadar bilgi olmadığı için sürekli değişken şeyler söylenen bir virüsle, bir düşmanla karşı karşıyayız. Allah Celaluhu herkesi korusun. Korunma tedbirlerine ve tavsiyelerine mutlaka harfiyen uymak gerekir. Başkasının bulaştırmasından korunmak ne kadar gerekli ve önemliyse, başkasına bulaştırmaya aracı olmaktan sakınmak da o kadar, hatta daha da önemlidir. Çünkü başkasına bulaştırmakta kul hakkı vardır. Bilhassa hastalık belirtileri kendisinde bulunanlar asla toplumun içine girmemeye, başkalarıyla temas etmemeye azami dikkati göstermeleri gerekir. Büyük vebali vardır ve günahtır. Gerekli azami dikkati gösterdikten sonra Allah'a tevekkül etmek, kadere razı olmak da aynı ölçüde önem arz etmektedir. İyice bilinmelidir ki kimse eceli gelmeden ölmüş değildir. Her ölen eceli geldiği için ölmektedir. Onun için korkuya ve endişeye kapılmanın da hiçbir faydası ve gereği yoktur. Ecdadımızdan bizlere intikal eden güzel ve yerinde bir söz vardır. Korkunun ecele faydası yoktur diye. Bir virüsten korunalım derken korku hastalığının bulaşmasından da korunalım demeyi ihmal etmemek gerekmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım senin verdiğini engelleyip geriye döndürecek hiçbir şey ve kimse, hiç kimse yoktur. Senin vermeyip engellediğini verecek de hiç kimse ve hiçbir şey yoktur. Senin takdir edip kesin hükme bağladığını reddedecek, bozup bir kenara atacak kimse de yoktur. Senden gelene karşı varlıklı ve aşiret sahiplerinin imkanlarının da bir faydası olmayacaktır buyurmakta olduğunu bilip böyle inanmak gerekir. Allah'ım bizleri, evlatlarımızı, torunlarımızı, talebelerimizi, ülkemizi, bütün İslam ülkelerini, İslam ümmetini ve haksızlık peşinde olmayan bütün insanlığı her türlü bela ve musibetlerden, hastalıklardan, pahalılıktan, kıtlılıktan, cimrilikten, fitne ve fesatlıktan koru ya Rabbi. Allah'a emanet olun, evde kalın. Esselamu Aleyküm.